Örneğin Türkiye ekonomisini kurtaracak mı? Bak, Türkiye ekonomisi bütün sorunlarına rağmen büyüktür. Yani siz arada yaptığınız ufak bazı şeylerin elbette bazı artıları, bazı eksileri olabilir. Ama tekrar başa dönüyorum. TÜRKİYE HÜKÜMETİNİN EKONOMİYE yapacağı en büyük katkı istikrarı, bunun başında da para istikrarını ve fiyat istikrarını korumaktır. Yoksa Türkiye ekonomisi kendi kendine de yol alabilir. İlle de böyle devlet eliyle yapılmış nokta atışı gibi projelere ihtiyaç duymaz. Özel sektörünün birikimi vardır, ihracat potansiyeli vardır, tüketim potansiyeli vardır. seksen seksen beş milyon nüfus, e, girişimci iş insanları vardır. Onlar gerekeni yaparlar, önlerini görebilirlerse, o istikrar sağlanırsa ve Türkiye ekonomisi